Evet arkadaşlar, herkese tekrardan selamlar. Yine sahalardayız. Bugün şöyle göstereyim. Birkaç tane daha yeni şeyler ekledim çalışmamıza. Bu gördüğünüz gibi vantilatör şeyi, kasası. Çok güzel eliyor. Ondan tavsiye ederim. Hem hızlı eliyor hem de metal olduğu için çamurlu taşları dövüyor. İyi yıkıyor. Bu normal savağımız. Şimdi burada yeni yaptığım bir savak modeli var. Buna kumu elemeden buradan geçiriyoruz. Alttan da ince elemesini yapıyor. Çekmece gibi düşünün. Buradan parçalar aşağı düşüyor. Şu önden çıkıyor. Bu da yeni bir yine bir deney. Şu şekilde bir kova kumu onun içine direkt boşaltıyorum. Oradan akıtıyor. Dün denedim. Biraz şey oldu ama yaşta biraz tıkanıyor tabi. Kuru geçirirseniz iyi olur. Hızlı geçer. Bakalım o deneme aşamasında ama diğer şeyleri sorunsuz çalışıyor. Rex de burada. Rex gel. Sular biraz biraz yükselmiş. Devamında görüşürüz. Bakalım çıkım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, şimdi şu eleme sisteminin göstereyim. Tabii biraz fazla doldurmuşuz. Gördüğünüz gibi çok güzel eliyor. Hem de ince eliyor. Büyük taşları geçirmiyor. Yani bu işimi hızlandırdı. Evet arkadaşlar, bu da bu şekilde ufaktan eliyor ama birazcık tam olmadı yani. Hafiften sorunlu. Daha doğrusu boğulma yapıyor. Oldu da. Arada bir şöyle bir çapaya dokunmak gerekiyor. O da bazen hızlı atıyor ama bakalım onun bir ayarını oturacağız. Bu şekilde bakalım. Artık ufak ufak. Yavaş lan yavaş. <clears throat> İyi yine hiç yoktansa buna boşaltıyoruz. Kürekle atmaya yorulmuyoruz.
Eyvah, biraz hızlı gitti ama. Neyse, olmadı sopayı biraz kalınlaştıracağız içindeki. Öyle çözeceğiz. Deneme yanılma yöntemleriyle artık bakacağız. Yani bir taktik yapmak isteyenler bu şekilde demir bir ayak yapıp yirmilik damacanayı kesip yapabilirler. Şu anda deneme aşamasında ama az çok iş görüyor. Devamında görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi biraz da sistemle çalışalım. Burada direkt malzemeyi alıyoruz. Bu şekilde. Dün testini yaptım. Tutuyor. Yani bu da olursa eleme derdinden kurtulmuş olacağız. Tabii ufak ufak arada müdahaleler gerekiyor. Su biraz daha hızlı olsa alır götürür ama şu an savak deneme, deneme aşamasında olduğu için önemli değil. Yani bunda korkmaya gerek yok. Alta giren altın kaçma ihtimali düşük. Tabii bunu zamanla geliştireceğim. Şimdi öyle deneme amaçlı yaptım. Sonra biraz daha uzun, daha güzel bir malzemeden yapacağım top. Şu arkadaki <clears throat> yığıntı oluyor. Onu biraz alırsak tamam. Şimdi de kovayla direkt.
Gördüğünüz gibi hemen hemen bir dünya, bir kova malzemem diyeyim, bir buçuk kova mı ne? Hiç eleme zahmetinde bulunmadan geçirdim, bitti. Yani bu, bu da yakalıyor. Dün testini yaptım ben. Yani şu savak, o da sorunsuz. Sadece o savağın çalışması, onda altınları görebiliyorsunuz. Onun için o daha zevkli oluyor. Ama artık zevk de önemli ama işi de biraz miktar arttırmam lazım. Çalış çalış çalış. Hep aynı oran. Bakalım bugün buralarda çalışacağız. Bizimki de geziniyor oralarda. Ne arıyorsun lan? Bunun ve onun sonucunu ayrı yapacağım. Tabii ikisinden aynı sayıda kova geçirmeyeceğim artık ne çıkarsa. Maksat onun nasıl çalıştığını görelim. Önemli olan o. Bu zaten tutuyor. Hatta üç dört parça geldi. Yarım kovada. Evet arkadaşlar. Çalışmaya devam ediyoruz. Burada da çayımı demledim. Yani dediğim gibi bu savak hoşuma gitti. Burada ellemeye falan gerek yok. Tabi böyle arada müdahale ediyoruz. Su biraz daha güçlü olması lazım. Ama sistem güzel. Orada da öbürünü eleyerek geçiriyorum. Böyle gördüğünüz gibi. Buradaki deliklerden alta giriyor. Altta da Vortex paspas var. O olmasa da tutar ama ben ekstra tedbir amaçlı koydum.
Yani gördüğünüz gibi bir kova malzemeyi ne kadar da geçirmişiz bakalım. Burada videonun süresi bir dakika diyelim çünkü bir dakika kırk saniye olmuş. Doldurduk ettik derken bir dakikada geçirebiliyoruz bir kova malzemeyi. Böyle olursa güzel olacak. Bakalım bu savağı geliştireceğim. Çayımız da kaynamış mı bakalım. Tüp mü söndü acaba? Bir bakayım ben. O sistemimiz de orada. Tabii birazcık boğulma yapıyor. Arada bir elle müdahale ediyorum. Ama onu da geliştireceğiz herhalde. Bakalım bu gidişle. Evet, şunun içine de paspas koydum. İlk kumu döktükten sonra orada yakalananlar görünüyor. Şöyle küçük parça gitti. Buraya da bu sefer kuru eleme yaptım ama yani müdahale etmezsek boğulma yapıyor. Hafif salladığımız zaman güzel bir şekilde akıyor. Bakalım. Evet arkadaşlar. Savağı temizledim. Ortalama üç dört kova geçirdim. Bakalım çıkan sonuca. Biraz öbürüyle çalışacağım. Artık birazdan hava da kararacak. Gece de biraz çalışırım. Ondan sonra öbür savaktan çıkan sonuçlar nasıl olacak ona bakalım. Hatta bu küçük savağı da onun önüne bağlayacağım. Şimdi şöyle bir kabadan bir bakalım.
Evet arkadaşlar. Şöyle çekeyim. Savaktan çıkan parçalar burada. Evet, güzel görünüyor. Yani netleşti. Çok bir şey yok ama zaten savaktan üç kova falan geçirdim. Esas malzemeyi öbüründen geçirdim. Birazdan çalışayım onunla. Ona da bakacağız. Şöyle bir daha çekelim. Onun önüne de şu küçük savağa bağlayıp biraz daha hızlı geçirmeyi düşünüyorum. Hem iyi yıkama olsun diye. Bakalım çıkan sonucumuz nasıl olacak. Evet arkadaşlar, şimdi öbür savağı toplamıştım. Bunu da kurdum. Bu şekilde ön yıkamayı burada yapıyorum. Böyle. Bir yandan çalışırken o yavaş yavaş eliyor. Büyük taşları aldık mı hareket başlıyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle biraz dikelim. Neyse, ona bir ayar yaparım ben. Yani öbür sabah topladım. Ondan birleştirdim. Hem iyi yıkama olsun diye. Hem de biraz daha hızlandırmak için işi. Evet arkadaşlar, çalışmaya devam ediyoruz. bir, iki, üç kova dersek. Orada da daha malzeme var. Hava karardı. Rex orada. Her yerde ışık. Burada. Burada tüfeğimizi de yatırdık. Tedbir amaçlı. Domuz momuz bir şey gelirse diye. Kurt, domuz. Yani bu şekilde. Değil mi Rex? Öbür sabahın önüne suyu hızlandırsın diye koydum. Bu şekilde çalışıyoruz. Bakalım çıkan sonuç ne olacak. Evet arkadaşlar, çalışmaya devam. Bir kova elenmiş geçiriyorum. Arada eliyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde devam.
Şu bölgelerden alıyorum. Bakalım. Biraz daha çalışacağız. Evet, çalışmaya devam ediyorum. Saat gece on bire geldi. Biraz daha çalışırım. Kahve molası verdim şu anda. Bu şekilde çalışıyoruz. Şöyle bir de ay ışığını çekelim. Evet, çalışmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi buralardan kıyı pleseri. Devamında bakacağız. Evet arkadaşlar, o yeni yaptığım savaktan çıkan parçalar burada. Yani o çekmece tipli olan savak. Çok bir şey yok aslında, daha çok olabilirdi ama sonra öbür savağı yanına ekleme yaptım başına. Bu sefer öbür savak tuttu birçoğunu. Ama bu da kaçırmıyor yani. Gördüğünüz gibi. Şimdi öbürünü de komple çıkarttıklarımı ekleyip birleştireyim. Ondan sonra ne çıkartmışız göreceğiz hep beraber. Bir daha odaklasın dedim ama neyse. Şimdi öbürünü de çıkartayım. Bakalım ne kadar çıkartmışız. Çok bir şey yok. Ama bakacağız artık. Evet arkadaşlar, savaktan çıkan malzeme de burada. Gördüğünüz gibi bu şekilde göstereyim. Yani çalıştığım saate bakılırsa çok az. Yani bu oran düşük ama bu kadar. Verim düşük. Şimdi ikisini de bir toplu görüntüsünü atayım toplam çıkanların. Biraz da bir önceki günden yarım gün mü diyeyim ne, o kadar çalışmam var. Hepsini bir toplu olarak dökeceğim.
Evet arkadaşlar, çıkarttığım altınların hepsi burada. Bir buçuk gün olarak sayalım. Çünkü ondan önce de biraz çalıştım. Video çekememiştim. Yani bu. Oran düşük. Böyle toplayalım bir araya. Herkese bol sarılar rastgele. İyi günler.